Merhaba arkadaşlar, O ve Sen açılımına hoş geldiniz. İki tane deste seçtim. Siyah ve beyaz. O dediğimiz taraf siyah deste, sen dediğimiz taraf beyaz deste. Bakalım hangi yöne evrilmiş enerjiler bir görelim. Şimdi o dediğimiz taraf için bir tane kart alıyorum. Sen, yani sizler için. İki tane geldi buraya. Hadi buraya da o zaman bir tane alalım. Bir tane ortak enerji alalım. Önce ortak enerjiyle bir başlamak istiyorum. Ne var ortak enerjide? Burada bir suçluluk duygusu, bir sabotaj kartı geldi ve cross kartı geldi. Yani aranızda belki bazı farklılıklar var. Din farkı olabilir. Sosyoekonomik farklar olabilir. Bilmiyorum. Biriniz bir taraf evli, bir taraf bekardır. Yaş farkı vardır. Bir şekilde bir fark var ama burada ortak enerjide hem bir suçluluk duygusu hem bir acı çekme duygusu. Yani bu cross çok geliyor yani. Çok da mutlu değilsiniz yani ortak enerjide. Peki o dediğimiz tarafa bir bakalım. Garden ve The Mountain.
Repression, regret ve memory. Evet, yani burası için sanki siz anılarda kalmışsınız gibi gözüküyor. Pişman olduğu durumlar var bu kişinin. Ne yaptı bilmiyorum ama hatalarının farkında. Geçmişi çok düşündüğünü söyleyebilirim. Sizinle yaşadığı o anıları çok düşündüğünü söyleyebilirim. Anılara takılı kalmış. Duygularını bastırır vaziyette ve büyük bir pişmanlık içerisinde. Onun dışında sizinle beraber olmanın çok zor olduğunu söylüyor. Yani aramızda diyor ya çok büyük engeller var ya bu iş artık bu saatten sonra dönmez. Bu iş artık bu saatten sonra düzelmez dediği taraflar var. Ama aslında da görüşmek de istiyor. Bakın The Garden. Keşke buluşabilsek ama çok zor diyor. Keşke görüşebilsek. Bakalım siz ne diyorsunuz? Yani siz soruların çözümlerini kendiniz bulmuşsunuz, sormuşsunuz, cevaplamışsınız, sorgulamışsınız ve cevapları almışsınız ve belli bir olgunluğa gelmiş burası. Yani çok aşama kaydettim ben bu ilişkinin içinde diyorsunuz ve ben artık tekrar doğuyorum diyorsunuz. Yani siz daha çok önünüze bakıyorsunuz. Bakın bütün o hem kış mevsimi geldi hem yaz mevsimi geldi. Kendini burada büyütmek ve tekrar geliştirmek isteyen bir kişi var şu an. Sizlerden bahsediyorum. Büyümek, gelişmek, tekrar doğmak. Kıştan yaza geçmek. Bakın güneş doğuyor burada. Peki. Ah, ölüm kartı. Kupa beşlisi. Burası arkadaşlar gerçekten çok üzgün. Yani samimiyetle söylüyorum. Neredeyse acıyacağım ben bu tarafa. Ve çok hayal ediyor. Bakın kupa yedilisi var burada. Acayip. Yani hem nostalji ve memories çıkmıştı burada. Yine burada kupa yedilisi çıktı. Sizi gerçekten hayal ediyor ama halen böyle kafası karışık. Halen hani aklı başında çok değil. Üzülüyor, çok üzülüyor. O kadar üzülüyor ki anlatamam. Pişmanlıklarını düşünüyor. Sizi kaybettiği için üzülüyor. Çok melankolik bir durum halinde ve ölüm kartı. Ya zaten kanatlanmış, uçmuş gitmiş hayatınızdan bu insan. Lucy'nin sesi geliyor. Kusura bakmayın rahatsız ediyorsa. Ne diyordum? Kanatlanmış gitmiş hayatınızdan. Bitti diyor. Yani bittiği için çok üzgün. Siz bu kişiye bir rest çekmişsiniz belli ki. İlişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler de gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlardan üstün olan aşkına güven şimdi. Bakın bu insan hem kendini şifalandırma niyetinde hem de sizinle aslında tekrar bir başlangıç yapabilme niyetinde. Nasıl şifalandırabilirimin sorusunu soruyor sürekli kendine.
Evet. Güzel günler gelsin diye bir beklentisi var. O dediğimiz kişilerin. Size gelelim bakalım, siz ne diyorsunuz? Oo, burası çok ateşli ve tutkulu. Ben gittim diyorsunuz. Bakın ben gittim. Ben ayrıldım, gittim. Arkama bile bakmıyorum. Dönüp ona bakmam diyorsunuz. İstediklerimi alamadım. Eksik olan şeyler vardı. Mutlu değildim. Burayı tamamladım ve önüme bakıyorum diyor burası. Önüme bakıyorum ve artık o kadar hızlı gidiyorum ki. Yani bu ayrıldığım noktadan, yani bu taraftan gidiyorsunuz. Ben kendi yoluma bakıyorum diyorsunuz. Bir kupa kralı burada sizin çok duygusal olduğunuzu da anlatır. Bu insanın halen hani o dediğimiz tarafın aslında size duygularını ifade etmesini, gelip de duygularını açmasını istediğinizi de gösterir aslında bu kart. Yani bir sessizlik hakim, herhangi bir iletişimde yok aranızda, bir konuşma da yok ama duygular var. Duygular var ama konuşulmuyor. Bu duygular hakkında konuşulmuyor. Şimdi ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımdır, söz duadır. Ne dedim ben size? Onun size aşkını ifade etmesini istiyorsunuz. Zaten sorununuz buymuş. O size aşkını istediğiniz gibi ifade edemediği için bu durum yaşanmış diyor kartlar. Bakın halen burada nişanlanma kartı geldi. Burası halen ortak enerjide bir şansa sahip. Diyor ki onu sev, onu koru, onu düşün, bu ilişki yaşanmaya değer diyor. Yani gelecek planlarında bu kişiye yer ver diyor. Değnek kraliçesi, yargı ve kupa üçlüsü. Tabii nasıl olur bu biliyor musunuz? Onu affederseniz olur. Şimdi mahkeme çok önemli bir karmik karttır ve burada bu geldi. Eğer ki siz bu insanı geçmişteki bu hatasından dolayı, ki muhtemelen başka biriyle olan bir durum gibi hissediyorum ben. Bir başkasıyla yaptığı bir hata, regret var ya burada, bir hata yapmış ve siz bu insanı affederseniz bu işte bir tekrar şans olabilir. Bu tamamen size kalmış. Ben buranın çok affedeceğini görmedim açıkçası. Burası gitmiş ama halen içten içe burası hani gözü de arkada kalmış. Bu hatayı affedip affedememek size kalır. Bir tılsım kralı geldi. Ya arkadaşlar bu insan sanki sizin hayatınızda hep bir kenarda olacak gibi gözüküyor. Ya ben hani tamam bir sürü şey yaşanmış ama hani o kader çarkında vardır ya, bir üsttesinizdir, sonra aşağıya en dibe inersiniz, sonra tekrar çıkarsınız. Yani bu insanla hep bir şekilde karşılaşıyorsunuz. Bir şekilde hayatınızda bu insan var oluyor ve tılsım kralı olarak da sanki çok uzun süreli hayatınızda olacak gibi bir mesaj var. Şimdi burada cazibeni kullan diyor. Ortak alanda çıktığı için burada bir taraf bir tarafı fiziksel olarak etkilemeye çalışıyor diyebilirim.
Yani kendisini nasıl diyeyim, cazibesini kullanarak, işte kadınsa cilve yaparak, onu alanına çekerek, erkekse belki biraz daha maskülen davranarak, bilemiyorum ama burada halen bir cazibe var, arada bir çekim var yani. Bitmek bilmeyen bir durum var. Son kart. Nasıl, nereye evrilir bu durum? Yani bu kadar iki tarafında bir şeyler hissettiği ama bir şekilde kavuşmanın da olamadığı, bitmek bilmeyen bu döngü nereye evrilebilir? The Book. Gizli, gizemli sırlar. İki taraf için de bazı şeyler belki de aşkınız bir sır olarak kalacak diyor kart. Bazı bilinmeyenler hep olacak. Anlamlandıramadığınız şeyler hep olacak aranızda. Kapalı bir kitap gibi, okunmamış bir kitap gibi, aynı böyle bir sırlar dünyası gibi bu ilişki. Gizemini korumaya devam edecek. Zaten gizemli olduğu için bu kadar sizin için çekici. Sıradan, basma kalıp vasat bir ilişki değil bu. O inişler çıkışlar var ya, o kadar böyle heyecan ve adrenalin salgılatıyor ki size. Bu diyor devam edecek diyor kartlar. Bu sırlar, bu gizemler devam edecek diyor. Enteresan geldi arkadaşlarım. Fakat hani sen dediğimiz taraf gerçekten de almış başını gidiyor. Kendini toparlamış, sırtını dönebilme cesaretine sahip. Burası tamamen depresyonda. Burası tamamen hayal aleminde, tamamen depresyonda. Akrep Burcu enerjisi var bu arada, bilginiz olsun. Hep bir zorluklar bakın, yani bu The Mountain, yani bu dağ gerçekten bu ilişkide bu insanın böyle neredeyse bir dağları delmesi gerekecek diyeceğim. Çok zor geliyor. Onun açısından bir takım zorluklar var. Daha önce yapmış olduğu hatalar, pişmanlıkları var burada. Halen o anılarına sadık. Kupa yedilisinde de vardı o. Ve gene aynı şekilde burada kupa beşlisinde hep bir mutsuzluk. Bu insan hani şişenin dibini görüyor olabilir akşamları. Sizi hayal edip, sizi düşünüp bitmek bilmeyen bir kısır döngü gibi geliyor bana. Yani şu nişanlanma enteresan bir kart. İlla bir yüzük takma nişanlanma değil ama bir şekilde bu sizin tekrar bir araya geleceğinizi, tekrar bir görüşeceğinizi söylüyor sanki. Çünkü yaşanmaya değer bir ilişki gibi bir etiketi var bu açılımın.
Burada karar size kalmış. Çünkü ilişkiyi sabote eden taraf, tamam mı? Ve suçluluk duyan taraf aynı taraf. Ve burada bu haç, bu çekilen acılar, bu bitmek bilmeyen sıkıntılar silsilesi diyeyim. Bu ilişkiyi gerçekten hani kamçıladıkça kamçılıyor, kamçıladıkça kamçılıyor sanki iki tarafı da. Bir taraf bir şekilde kendini toparlayacak ya da bu sağlıklı olmayan bu ilişki biçiminden kendini kurtaracak ya da bir affetme olacak ve o aftan sonra tekrar bakılması gerekecek olarak gördüm ben bugün arkadaşlar. Bugün böyleydi O ve sen. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.